Arkadaşlar bugün Farming Simulator iki bin yirmi üç oynayacağız. Ee, oyunumuz modludur. Modsuz sanmayın. Ee, o moda da ayrı bir video çekeceğim. O videoyu da paylaşacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu arada mod gerçekten güzel bir mod. Kötü değil. Oynadığımda görürsünüz. Sizin için sıfırdan başlattım. Eğer giriş yaparsa. Arkadaşlar bu yüklensin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, yüklendi. Sizinle başlayalım. İlk öncelikle bize biçer veriyor. Burada görebiliyorsunuz. Bir fent, fent veriyor. Bir tane erkent veriyor. Bir tane de klas veriyor. Mod bu arkadaşlar. Haritası da güzel. Oynarken görürsünüz. Başlayalım. Şimdi burası bir şey işçiye verelim. Biçer burada kalsın. Yanına tabii ki ikinci alalım. Arkadaşlar e, tohum yeri bu haritada yok. Onun yerine tohum satın alıyorsunuz. O da şöyle. Buradan çeşitlere geliyorsunuz. Çeşitlerden burada zaten tohum ve gübreyi görebiliyorsunuz. Bunları satın alıyoruz. Sonra satın aldığımız şeylerin olduğu yere gidiyoruz. Hatta haritadan da bakalım. Şurası tam olarak arkadaşlar. Tam şurası. Evet, gidelim. Ha, burada kapı var ama kapının hem içinden geçebiliyorsunuz, hem açabiliyorsunuz. Bir dakika. Hatta göstereyim size. Böyle açabiliyorsunuz. Hatta birkaç kapı daha var. Onları da açabiliyorsunuz. Biraz da işten sürelim.
Ya bence iyi bir mod arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Ve çoğu zaman oynuyordum. Sonra bir ara Farming Simulator yirmi oynamaya başladım. Ondan sonra tekrar yükledim bunu. Biraz da bunu oynayayım dedim. Ama bir iyi bir mod yani. Gidelim. Böyle farklı modlar getirmeye devam ederim. Görürsünüz videolarımda. Abone olup beğenmeyi unutmaya, beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz bize lazım. Satın alma yeri burası arkadaşlar. Buraya da gelmişler zaten. Sakin bir şekilde yanlarına geliyorsunuz. Zaten şurada bir artı çıkıyor. Hatta orayı da göstereyim. Şurada bir artı çıkıyor şurada. O artıya tıklıyorsunuz. Tohum dolduruyor şu an. Ta, zaten tohum gitti mi oradaki de bitti mi aldım hepsini. Oradaki de gidiyor. Artıya tekrar dokunursanız durduruyor. Mesela durdurdu şu an. Gübreyi tek doldurmuyor. O öyle kalıyor yani. Tamam. Şöyle biraz geri alalım. Gidelim. Bazı modlarda araçtan inemiyorsunuz ama bu modda inebiliyorsunuz. Bir yandan bu da iyi. Ben de bu modu kendim yapmadım arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ben bu modu başkasından aldım. İsterseniz size modu verebilirim. Evet arkadaşlar, böyle sıkıntıları var. Bazen kenarlarda bug oluşabiliyor. Onlar biraz sıkıntı yaratıyor. Başka bir sıkıntısı yok yani. O yüzden bir eksi puan alabilir belki.
Şöyle size traktörleri de şuradan göstermiş olayım. Şöyle göstereyim. Küçük traktörler var. Bayağı bir traktör var. Orta boylarda traktörlerimiz var. Bunlar da iyi. Büyük traktörlerde de ekleme yapmışlar. Bunlar da iyi, güzel. Bunlar da hoşuma gidiyor. Biçer döverlerimiz var. Böyle. Kamyon kamyon olarak bu var, şu var, böyle. Sulayıcı biçerleri var. Bayağı var yani. Saban var. Pulluk var. Böyle bir mod arkadaşlar. Ayarlar kısmından isterseniz trafiği kapatabiliyorsunuz. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Bu arada e, bu aracımız burada durmuyor. Böyle ekebiliyoruz. Sürebiliyor yani. Mesela ne ekelim biz buraya? Burada ekelim ya. Ne olur? Böyle hemen sürerek de ekebiliyor. İsterseniz tabi o traktöre de sürü şey tarlayı sürüp de ekebilirsiniz. Ama e, böyle daha pratik olduğunu düşünüyorum. Bir dakika. Hmm. Galiba moddan dolayı olmuyor burası. Evet. Bir dakika bakmam lazım. Şuradan bir üzerlere bakmam lazım. Bir dakika. Tamam, sürebilirsiniz diyor. Bir de buna bakalım. Bunları sürebilirsiniz diyor. Ama bu sürmüyor. Galiba bunda da bir sıkıntı var. Neyse arkadaşlar. Bu modumuz böyleydi. Bir de isterseniz bunu role play şeklinde oynayabilirim. İsterseniz beğenin, yorum yapın. İstediğinizi söyleyiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.